Merhabalar öncelikle. Gökhan, Volkan.
Merhaba. Gökhan.
Volkan. Merhaba.
Kardeşsiniz. <laughs> Merhaba.
Evet.
Hanginiz genç, hanginiz fit?
Tahmin edin.
<laughs>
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 Bu soruyu cevaplamak güç ya.
Tuzak sorulara gelmem. Siz cevaplayın.
Ben yaşça daha genç olanım. Fit tartışılır herhalde.
Fit olan.
<laughs>
Tartışılır.
<laughs> Niye Genç ve Fit koydunuz şeyin adını, programın adını?
Doğru. Bunun hikayesini sen anlat. Güzel bir hikayesi var aslında bunun.
Şimdi neden çıktığını hatırlamadığım bir sebepten dolayı küçüklükten beri biz birbirimize genç diyoruz. Yıllarca işte genç nasılsın, genç ne haber, genç şudur budur. Bir gün tatildeyken Volkan'la tatilde tabii düşünecek çok şey var, yapacak çok şey yok. Dünyaya ne faydamız var diye düşündük. Geldik gidiyoruz. İkimiz de gerçekten sporla çok ilgiliyiz. Dünyada yapılan araştırmaları takip ediyoruz, kendimiz üzerinde uyguluyoruz. Yardımcı oluyoruz insanlara. Ondan sonra peki dedik, tamam bununla ilgili bir şey yapalım. Adını ne koyacağız? Biz şimdi biyolojik yaş var ama bu değiştirebileceğimiz bir şey değil. Ama baktığımız zaman bir de gerçek yaş denilen bir olay var. Bu real age denilen olay. Ve gerçekten 60 yaşında olan bir kişi 40 yaşında bir kişiye göre çok daha genç olabiliyor gerçek yaşı, kendine nasıl baktığıyla ilgili olarak. Bizim genç ve fit aslında bir nevi bunu temsil ediyor. Hiçbir zaman geç değil, hiçbir zaman çok erken de değil. Siz yeter ki aktif olun, sağlıklı beslenin ve yeterince dinlenin. Yaşınızdan çok daha genç ve fit olabilirsiniz. İsim oradan çıktı.
Evet.
Türkiye'de yaşamıyorsunuz. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Tam Los Angeles zaten görüntüsü var ikinizde de. Orada herkes öyle değil mi? Ya böyle olmayanı dövüyorlar mı oralarda?
Los.
Ne yapıyorlar?
Tabii şehre girerken aslında şey yapıyorlar, onu kontrol ediyorlar.
Kontrol var.
Yağ oranı.
Kontrol noktaları var.
<laughs>
Doğru.
Los Angeles güzel bir yer o açıdan, evet. Ama kadınlar da öyle, erkekler de öyle.
Ama tabii orası dünya, işte bu entertainment, bu ünlü olmaya herkesin çalıştığı bir neredeyse onun başkenti dünyada.
Orada hani
O yüzden dediğiniz gibi herkes spor salonundan çıkmıyor. Dışarılarda koşan, paten yapan pek çok kişi var. Aslında Los Angeles'tan
San Francisco'da ne yapıyorsunuz diye sorayım o zaman.
ne yapıyoruz?
Tabii ki hayatımızın büyük bir bölümü insanlara fitness'ı öğretmekle geçiyor. Bunun içinde işte çok tutkulu olduğumuz koşu var. Tabii ki ağırlık antrenmanları var. Esneklik antrenmanları var. Yoga ve benzeri elementler içeren. İnsanlara öğretiyoruz bunu. Aynı zamanda bir blog kurduk. İşte Genç ve Fit'i kurduk. Tamamen ücretsiz insanlara spor sevgisi, aktif yaşam, sağlıklı beslenme gibi konuları sevdirmeye çalışıyoruz. Onun dışında da tabii ki çalıştığımız işlerimiz de var. Finansla uğraşıyoruz ikimiz de. Böyle birçok topu aynı anda döndürmeye çalışıyoruz yani.
Şimdi geçen burada Scorp diye bir uygulama var, üniversite gençlerinin yaptığı. Orada bir soru sormuşlar. İşte kızlarda ve erkeklerde karşı cinsin önce neresine bakarsınız? Ve genelde verilen cevap iki tarafta da popo olmuş. Hani Hollywood filmlerinde de en çok gösterilmeyen erkeklerde aslında çıplak sahnelerde o artı 13'leri aldırmayan da çıplak popo görüntüsüdür gerçekten de.
Çok ilginç. Nasıl tanışıyor bir insan? Merhaba. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey var. Siz de antrenmanlarda buna daha öne çıkarıyor musunuz? Farkında mısınız bu bakış açısının yoksa?
Tabii ki biz antrenmanları genelde popoyu çalıştırarak başlatıyoruz. <laughs>
<laughs>
Çok iyi bir.
Yalnız şunu söyleyeceğim. Bütün şaka bir yana. Şimdi vücutta iki tane motor var. Ana motor. Ben motor diyorum bunlara. Bir tanesi omuz, bir tanesi kalçalar.
Hı hı.
En kuvvetli motor tabii ki kalça. Mutlaka izlemişsinizdir. Mesela Naim Süleymanoğlu alalım. Kaldırıyor işte nedir 180 kiloyu ve yerde. Ayağa kalkabilmesi için ne yapması lazım? Glute dediğimiz popo ya da kalça kaslarının çok kuvvetli olması lazım.
Hmm.
Koşuyorsunuz. Koşu illa kalf aksiyonu değildir. Poponuzun tabii ki bacaklarınızla alt gövdeyle üst gövdenin bağlayan nokta nedir? Kalça ya da glute kasları.
Hı hı.
Kuvvetli olması koşunuza da artı etki şey yapar, sağlar. Neredeyse her egzersizde bir core dediğimiz bir ön taraf, arkada da kalça veya popo dengeyi sağlayan, omurganın sabitliğini sağlayan temel kaslardan biridir. Belki insanlar bunu biliyor.
Hı hı.
Onun için bakıyor, kontrol ediyor. Bu insan <laughs> güçlü mü değil mi?
<laughs> Oradan öyle.
<laughs>
Olabilir mi böyle bir şey?
Bilmiyorum ama kadınların yaptığı egzersizlerde ben onu görüyorum. Hani popomu nasıl dikleştirebilirim sorusu çok gündemde. Erkeklerde belki o kadar değil ama kadınlar için önemli gerçekten de.
Evet.
Yani spor salonlarında
Spor için de kesinlikle önemli. Bunu da söyleyebiliriz.
Tabii ki.
evet, evet,
Hem spor için hem estetik için önemli bir olay.
Evet.
evet, aynen.
Peki bize sorduğunuz soruyu şimdi ben size sorayım.
Ya siz cevaplamadınız, bari ben cevaplayayım diye.
Tabii ki <laughs> intikam zamanı aynen.
Peki, İntikam.
Ünlülerden erkek ve kadın ideal vücut olarak tabir ettiğiniz kimse var mı?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hani herkes için farklıdır ama benim bakış açımda ben öyle çok fazla vücuda bakan biri değilim. Daha çok hani yüz üzerinden gidip daha sonra hani vücut ikinci planda geliyor ama senin soruna cevap hani Brad Pitt tarzı vücutlar öyle çok fazla abartılı olmayan, çok gözümüze sokulmayan, spor yapmış ve kaslarını geliştirmiş havası vermeyen vücutlar benim daha çok hoşuma gidiyor.
Hı.
Ne bileyim bir Arnold Schwarzenegger vücudu itici geliyor bana. Abartısı itici geliyor. O yüzden hani böyle özetleyebilirim. Kadınlarda da aynı şekilde vücut yapmış biri bana çok fazla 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 geliyor. Dengeli olması çok daha iyi benim açımdan.
Hı hı. Harika.
Peki. O zaman bizim sorularımız bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Ben bundan sonra ay, evet güzel oldu.
İnşallah terlettik sizi, zorladık.
Çok güzel oldu. Ben de çok güzel cevaplar aldım gerçekten merak ettiğim bir sürü şeye. Güzel cevaplar aldım. Gerçi makarna yeme, pilav yeme, pizza yeme kısmı tabii ki herkes gibi beni de çok üzdü ama yapacak bir şey yok. Hayat böyle herhalde.
Miktarına dikkat ederseniz
En azından esmer pirinç ve esmer makarnalar daha bir tercih edilebilir olarak bir kenara yazdım.
onlar daha masum biraz daha.
Aynen.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben bundan sonra Genç ve Fit'in YouTube'da en sıkı takipçilerinden biri olacağım. İnşallah benim kanalımı takip edenler de sizin aileye katılırlar. Ben çok mutlu oldum sizi tanıdığıma.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Biz de Ömür Hanım'ın kanalını tavsiye ediyoruz, değil mi? Çeşitli renkli işte gezi olsun, değil mi? Müzik, hayata dair, canlı yaşama, renklere dair birçok paylaşım yapıyorsunuz. Biz de sizi tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Artık birbirimizin takipçisi olarak hayata ve YouTube'a devam edeceğiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Aynen, harika.